Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed ya Rabbi salli aleyhi ve sellem.
9 Eylül Üniversitesi'nden araştırmacı Musa ÖZTÜRK değil mi hocam? Çünkü buraya bir ünvan belirtilmemiş.
Doktor öğrencisi, evet hocam.
Doktorant diyelim o zaman. Musa ÖZTÜRK hocamız bizlere hazırlamış olduğu bildirisini sunacak. Hocam söz sizde.
Teşekkür ederim hocam. Saygıdeğer hocalarım, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu değerli programın organizesinden icrasına kadar emeği geçen bütün hocalarıma da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Ben sunum yapmayacağım. Sadece sözlü olarak sunum yapacağım. Görsel sunum yapmayacağım. Sözlü olarak sunum yapacağım. Değerli hocalarım, benim konum temel İslam bilimlerinin önemli bir konusu. Nesh, Kur'an-ı Kerim'de Nesh, sünnette Nesh. Konu başlığım İbnü'l-Bârizî'nin Nâsihu'l-Kur'âni'l-Azîz ve Mensûhuh adlı eseri özelinde klasik nesh anlayışı üzerine bir inceleme. Tabi alanın bazı anlaşılması güç terimleri var. Bunları da yer yer açıklayarak anlaşılır hale getireceğim. Bu arada hocam süremiz ne kadardı? Ben biraz geç katıldım, göremedim.
Hocam 10 dakika gibi bir süremiz var. 1-2 dakika genişletebiliriz. 2-3 dakikayı da soru cevap'a ayırıyoruz. Yani 15 dakikaya geçirmemeye çalışacağız.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Değerli hocalarım, neshin lügatte, sözlükte şu tarz anlamlar var. Beyan etmek, ortadan kaldırmak. Bu anlamların en önemlisi nakletmek. Bu anlamların en önemlisi ortadan kaldırmak. Bizim temel İslam bilimleri alanında neshin ıstılahi anlamı şu. Şer'i bir hükmün, yani Allah'ın koyduğu bir hükmün, Allah'ın daha sonra koyduğu bir hükümle ortadan kaldırılması. Bunun ne kadar mümkün olduğu İslam alimleri tarafından tartışılmış. Fakat bildiğimiz üzere İslam'dan önceki bir takım semavi dinlerde de, Yahudilikte de, Hristiyanlıkta da İslami ilimlerdeki hemen hemen bütün konular zaten tartışılıyordu. Yani Hristiyan ve Yahudi teologlar da bu konuları daha önce tartışmışlardı. Mesela Yahudi teologlar Nesh'i kabul etmiyorlar. Bunun bedaya yol açabileceğini düşünüyorlar. Beda da Allah'a bir nevi eksiklik izafesi demek. Yani Allah'ın koyduğu bir hükmü daha sonra koyduğu bir hükümle ortadan kaldırılmasını bir nevi eksiklik olarak addediyorlar ve diyorlar ki böyle bir şey mümkün değildir. Bizim İslam'ın ilk dönemlerindeki alimler Nesh'i kabul ediyorlar. Nesh'in varlığını kabul ediyorlar. Nesh üzerine yazılmış bir takım eserler de var. Benim esere geçmeden önce kısaca onlardan da bahsedeceğim. Fakat Hicri 4. yüzyılın ilk çeyreğinde vefat eden Ebu Müslim el-İsfahani diye bir alim var. Mutezili bir alim, yani Mutezile mezhebine mensup.
Hicri 322 yılında vefat etmiş. Bu alim Nes'e karşı çıkıyor. İlk defa İslami ilimler içerisinde, İslam alimleri içerisinde Nes'i kabul etmeyen bir alim olarak eser telif ediyor. Bu eserlerinde Nes'ten bahsediyor, Nes'in mümkün olmadığından bahsediyor. Dolayısıyla artık İslam alimleri arasında da bu konu üzerine tartışma başlamış oluyor. Acaba Allah koyduğu bir hükmü daha sonra koyduğu bir hükümle ortadan kaldırır mı? Kaldırırsa nasıl kaldırır? Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bu ayette bir hüküm koyulmuş. Başka bir ayet bu ayetin hükmünü kaldırabilir mi? Ya da tartışmayı daha da genişletmişler. Demişler ki madem Peygamber Efendimiz de Allah'tan vahiy alıyor, Peygamber Efendimizin sünneti ya da herhangi bir hadisi, sözü, ayeti ortadan kaldırabilir mi? Ayetin hükmünü ortadan kaldırabilir mi? Bu konuda bir takım tartışmalar olmuş. Değerli hocalarım, bu konu üzerine birçok eser yazılmış. Katade bin Diyame, Hicri 117'de vefat etmiş. Yani Hicri 2. yüzyılın başları, çok erken dönem. Neshe, Nasih ve Mensuha özel eser yazmış. Bu arada Nasih ve Mensuh'u da açıklamış olalım. Nesh ortadan kaldırmak dedik hocalarım. Nasih ismi fail kalıbı, ortadan kaldıran, yani hükmü kaldıran ayet ya da hadise nasih diyoruz. Hükmü kaldırılan ayet ya da hadise de mensuh diyoruz. Katade bin Diyame, Ebu Beyt Kasım bin Sellam, İbnül Cevzi, El-Ataiki, İbnül Mütevveç, İbnül Barizi, bu saydığım alimlerin hepsi bu konuda eserler telif etmiş. Bu eserlerin önemli bir kısmı tarafımızdan Türkçe'ye tercüme edildi. Örneğin benim şu anki sunum konum olan İbnül Barizi'nin Nâsihu'l-Kur'âni'l-Azîz ve Mensûhuh adlı eseri tarafımdan Türkçe'ye tercüme edildi. Kitabi Yayınlar tarafından yayımlandı. Bu eserlerin özellikleri şunlar değerli hocalarım. Bizim klasik nesh anlayışı dediğimiz olay şu. Bu eserlerde çok fazla nasih ve mensuh ayet olduğu iddia ediliyor. Mesela benim sunumunu yaptığım Nâsihu'l-Kur'âni'l-Azîz ve Mensûhuh adlı eserde müellifin İbnül Barizi'nin belirttiğine göre Kur'an-ı Kerim'de 108 yerde nasih, 249 yerde de mensuh vardır ki bu sayı çok fazla. Neden bu kadar sayıyı yükseltiyorlar? Çünkü tahsis ve istisnayı da nesh olarak kabul ediyorlar. Tahsis ve istisna nedir? Tahsis, Kur'an-ı Kerim'de verilmiş bir hükmün tahsis edilmesi, özelleştirilmesi. Genel bir hüküm veriyor Allah. Mesela şöyle bir örnek vereyim size değerli hocalarım.
Cenab-ı Allah diyor ki innal estaizu bile innallâhe harrame aleykümül meytete veddeme. Allah kanı haram kılmıştır. Ölüyü ve kanı. Şimdi kan, ölü ve kan haram kılındığı Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor. Ama Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki bize iki ölü ve iki kan helal kılınmıştır. İki ölü ve iki kan nedir? Balık ve çekirge. Balığı yakından biliyoruz ama çekirge bizim kültürümüzde pek bilinmiyor. Pek de konumuzla da alakası yok. Oraya pek girmeyeyim. İki kan da İslam'da aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de haram kılınıyor ama Peygamber Efendimiz diyor ki iki kan helal kılınmıştır. Nedir bunlar? Karaciğer ve dalak. Dolayısıyla verilmiş genel bir hüküm tahsis edilmiş oluyor. Şimdi bazı alimler diyor ki bunun adı nesh değildir. Yani verilen bir hüküm ortadan kaldırılmamıştır diyor. Bazıları da diyor ki bu da verilen bir hükmün kaldırılması kabilindendir. Onun için biz bunu nesh olarak addediyoruz. Dolayısıyla tahsis ve istisnaya dair ayetleri, hadisleri esas alan alimler, nesh kapsamına dahil eden alimler kitaplarında çok fazla nasih ve mensuh zikretmiş oluyorlar. Az önce saydığım kitapların müellifleri hemen hemen hep bu anlayış üzere kitap yazmışlar. Onlara göre Kur'an-ı Kerim'de çok fazla nasih ve mensuh var. Yani hükmü kaldırılmış çok fazla ayet var. En çok verilen örneklerden birisi içki ayeti. Değerli hocalarım, içki ayeti Kur'an-ı Kerim'de tek seferde haram kılınmıyor. Yani bir ayet inip tamam içki haramdır artık kimse içki içemez demiyor. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu cahiliye Arap toplumunda içki çok yaygın, artık kültür haline gelmiş. Tabiri caizse ayyaş bir toplum var. Allah bundan dolayı içkiyi tek seferde haram kılmıyor. Toplumu bu hükme alıştırarak yavaş yavaş haram kılıyor. İşte bu da nesh olarak addediliyor. Allah önce bir hüküm veriyor. Diyor ki içkinin faydası olsa da zararları çoktur. Sonra işte diyor namaza içkiliyken yaklaşmayın. Ondan sonra da tamamen haram kılıyor. İşte bazıları diyor ki bu nesh'tir, bazıları da tedrictir diyor. Yani süreçtir. Yavaş yavaş Allah hükmünü icra etmiştir. Bu nesh olarak addedilemez diyor. Bazı alimler neshin sayısını yani nasih ve mensuh ayetlerin sayısını çok aza düşürmüşlerdir değerli hocalarım. Bunların başında Taberi ve İmam-ı Şafii gelir. İmam-ı Şafii'nin vefatı Hicri 204. Yani Hicri 3. yüzyıl erken dönem kendisi mezhep imamıdır. Taberi'nin vefatı Hicri 310. O da bize ulaşmamış bir mezhebin imamıdır. Onlar tahsis, istisna, tebyin vesaire gibi hususların nesh kapsamına girmeyeceğini söyleyerek nasih mensuh sayısını düşürmüşlerdir. Onlardan sonra gelen İmam Suyuti mesela nasih mensuh sayısını 20'ye düşürmüştür. Yani ona göre mensuh ayet sayısı 20'dir. Ondan sonra Şah Veliyullah Dihlevi gelmiştir. Mensuh sayısını 5'e düşürmüştür. Günümüzde de bildiğiniz üzere ilahiyat camiasında çok farklı görüşlerle karşılaşabilmekteyiz. Bizim bugün ilahiyatlarımızda da, Türkiye'deki ilahiyatlarda da, dışarıdaki ilahiyatlarda da artık neshin Kur'an-ı Kerim'de vuku bulmadığını iddia eden mütefekkirlerimiz var. Bazı ilim adamlarımız neshin söz konusu olmadığını söylüyorlar. Nesh gibi bir hükmün Kur'an-ı Kerim için cari olmayacağını söylüyorlar. Hocalarım bu girişten sonra süremi de kontrol ederek hemen hızlıca İbnü'l-Bârizî'den bahsedeyim. İbnü'l-Bârizî'nin kitabında da çok fazla nasih mensuh ayet ne kadar hocam?
Hocam son 4 dakikanız var. Son 4 dakikanız. Saat 1'de başladık.
Hemen hocam.
Şu an 11 geçiyor.
Evet. İbnü'l-Bârizî'nin Kur'an-ı Kerim'inde de Fatiha'dan Nas'a kadar nasih ve mensuh ayetler tek tek sayılıyor. İbnü'l-Bârizî önce nasih nedir, mensuh nedir bu gibi kavramları açıklıyor kısaca. Sonra Fatiha'dan Nas'a kadar kısa bilgiler verdikten sonra Fatiha'dan Nas'a kadar hangi ayet nasihtir, hangi ayet mensuhtur diye kısa kısa açıklamalar yaparak kitabını baştan sona tamamlıyor. Rumuz olarak nasih ayetlerin başına N harfini, mensuh ayetlerin başına M harfini koyuyor. Tabi biz okuyucunun anlaması kolay olsun diye tercüme ederken bunları açık açık yazma gereği duyduk. Rumuzları açarak yazdık ama kitabın girişinde bu durumu belirttik. Tahsis ve istisnayı da nesh kapsamına dahil ettiği için İbnü'l-Bârizî çok fazla nasih ve mensuh ayet saymış oluyor. Savaş ayeti ve seyf ayeti olarak isimlendirdiği iki ayetin özellikle çok fazla ayeti nesh ettiğini beyan ediyor. Bundan dolayı tam net bir tahkikte bulunmadık ama tespit ettiğimiz üzere şimdiye kadar elimize geçen bütün kitaplarda en fazla mensuh sayısı veren İbnü'l-Bârizî'dir. 249 mensuh, 108 nasih sayısı vermektedir. Kitabının sonunda da surelerin Mekki ve Medeniliği üzerine bir takım açıklamalarda bulunmuştur. Neticede bu şekilde bir kitap telif etmiştir. Nesh konusunu daha iyi anlayabilmemiz için bugünkü tartışmalarla yetinmeyip klasik eserlerin de okunması gerektiğini düşünerek bu eserleri biz tercüme ettik. İlgilenen arkadaşlar bu kitapları bilenler Arapçalarından, bilmeyenler de Türkçelerinden okuyabilirler. İlgili eser Doktor Hatim Salih Eddam'ın tarafından tahkik edildi. Diğer eserlerin de önemli yani bazıları yine aynı müellif tarafından, muhakkik tarafından tahkik edilmiştir. Değerli hocalarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soruları olan hocalarımız varsa sorularını alabilirim.